İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. iki bin yirmi dördün ilk programında beraberiz. Kültürün kapsayıcılığı, sanatın aydınlığı ile dolu bir yıl olmasını diliyoruz. İlk günden de böyle olacağının işaretlerini aldık aslında. Geçtiğimiz yıldan kalanlar, yeni yılda kolların sıvandığı yepyeni işler, gişelerde ayrı, sahnelerde ve müzelerde ayrı heyecanlar. Kültür Sanat Ajandamızda yeni yılın ilk notlarıyla karşınızdayız.
iki bin yirmi üçte ait olduğu topraklara, yani ülkemize dönen tarihi eserler açıklandı.
Ah yok mu şu caziben, sabahı geceden o.
Edis'ten Mert Demir'e müzik dünyamızda birçok isim yeni üretimlerini paylaşmayı sürdürüyor. Kariyerinde rekorlara doymayan Taylor Swift neden bu kadar seviliyor? iki bin yirmi üçün son gişe rakamlarına göre hangi filmler zirvede?
Sinemayla başlıyoruz. iki bin yirmi üçün son haftasının gişe rakamları belli oldu. Biliyorsunuz ekonomik devamlılık için önemli bilançolar bunlar. Bakalım Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'de hangi film zirvede? Sorunun cevabı haberimizde.
iki bin yirmi üçün son haftasında Amerika Birleşik Devletleri'nde zirvedeki film değişti. Robert Dahl'ın romanından sinemaya uyarlanan Wonka, Aquaman ve Kayıp Krallığı geride bırakarak yeniden hafta sonunu yirmi dört milyon dolarlık hasılatla kapattı. Wonka toplam hasılatını yüz kırk üç milyon dolara taşıdı.
The best chocolate in the world.
Hiç mi merak etmiyorsun? Ya karım nasıl, bebeğim ne durumda diye?
Ben onun sesini duyuyorum, biliyor musun?
iki bin yirmi üçün son günleri sinema salonlarına yeniden seyircinin koşarak gittiği günler olarak tarihe not düşüldü. Yılın son on beş günü sinema salonlarını dolduran film Nefes, Yer Eksi iki oldu. Hakan Evrensel'in romanından yine yazar tarafından uyarlanan gerçek hayat hikayelerini anlatan Nefes, Yer Eksi iki, iki bin yirmi dördü lider karşıladı.
Artık her mutlu anınızda niye ben de ölmedim diye sorup duracaksınız kendinize.
Bu rakamlardan kimisi çok beklenen rakamlar, kimileri de sürpriz veya küçük hayal kırıklıkları. Fakat bu tabloların belirlenmesinde önemli olan bir şey varsa o da tabii ki oyuncular. Çok önemli değişkenler sinemanın ekonomisinde. Önemli bir oyuncu ile ilgili bir portremiz var sırada. iki bin yirmi üçü birinci olarak tamamlayan Wonka filmi biliyorsunuz ve başrolü de Timothée Chalamet. O da adeta seneyi birinci olarak kapadı, zira kariyerinin altın çağını yaşıyor. Aktörün kariyerindeki filmlere bir yolculuk yapalım istedik biz de.
yirmi sekiz yaşını süren Fransız asıllı aktör Timothée Chalamet kariyerinin altın çağında. Daha önce Gene Wilder ve Johnny Depp gibi iki usta aktörün hayat verdiği Willy Wonka karakteriyle sinemalara konuk olan genç aktör, şöhret basamaklarını hızla tırmanıyor. Onun hikayesi kısa filmlerde ve dizilerde aldığı küçük rollerle başladı. Tanınmasını sağlayan rolü iki bin on dört çıkışlı Interstellar filminde aldı. iki bin on yedide Luca Guadagnino'nun romantik draması Call Me By Your Name'de Elio Perlman karakterini canlandırarak daha çok tanındı. Call Me By Your Name'deki performansı onu en iyi erkek oyuncu dalında Akademi Ödülü'ne aday göstererek bu kategoride aday olan en genç oyuncu yaptı. Ardından Beautiful Boy, The King, Little Women ve Bones and All gibi onlarca filmde rol aldı. Denis Villeneuve imzalı Dune, Çöl Gezegeni filmiyle yerini sağlamlaştırdı. iki bin yirmi birde vizyona giren filmdeki rol arkadaşı Zendaya ile o yılın en gözde oyuncusu olarak boy gösterdi.
I am Paul Muad'Dib Atreides, Duke of Arrakis.
Somut kültürel mirasla ilgili sevindirici bir haberimiz var sırada. Sikkeler, imparator başları, bronz heykeller başka coğrafyalarda bizden gittiğini duyduğumuzda içimiz acır her zaman. Ne mutlu ki e, kendi yerlerine geri dönüyorlar. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Türkiye'den kaçırılan eserlerin iadesiyle ilgili paylaşımda bulundu. Bakan Ersoy, sosyal medyada yaptığı açıklamada iki bin yirmi üç yılında üç bin elli dokuz eserin ait olduğu topraklara kavuşturulduğunu belirtti.
Sikkeler, mermer imparator başları, geyik figürü, bronz heykel ve daha yüzlercesi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, iki bin yirmi üç yılında ait olduğu topraklara dönen eserlerin bilançosunu açıkladı. Türkiye'den kaçırılan eserlerin iadesiyle ilgili sosyal medya hesabından paylaşım yapan Bakan Ersoy, üç bin elli dokuz eserin ait olduğu topraklara kavuşturulduğunu belirtti. Buna göre iki bin yirmi üç yılında Bulgaristan'dan büyük bir bölümü Pontus Kralı altıncı Mitridates Eupator dönemine ait olan iki bin dokuz yüz kırk sikke, Amerika'dan Burdur Bobon Antik Kenti kökenli Septimius Severus'un milattan sonra iki ile üçüncü yüzyıllara tarihlenen bronz heykeliyle Antalya Perge kazılarından çıkmış olan ve milattan sonra üçüncü yüzyıla tarihlenen mermer imparator başları, İtalya'dan milattan sonra ikinci yüzyıla tarihlenen ve üzeri yazıtlı olan Gaziantep Zeugma kökenli mezar steli, İsviçre'den Urartu dönemine tarihlenen bronz kaplar, at koşum takımı parçaları, kusura tipi idolle Roma dönemine ait bir geyik figürini bulunuyor.
Eserler yuvalarına döndü, ne mutlu bize. Az önce aktör Timothée Chalamet için iki bin yirmi üç onun yılıydı demiştik. Müzik dünyasında da öyle bir isim var ki iki bin yirmi üç onun yılıydı. Seneyi rekor ve başarılarla geçiren Taylor Swift altmış sekiz hafta zirvedeki yerini koruyarak Elvis Presley'i geçti ve Billboard albüm listelerinde en uzun süre birinci sırada kalan solo sanatçı oldu.
Welcome to the Eras Tour.
Time dergisi iki bin yirmi üçün kişisi seçti.
Entire life.
Konser filmi iki yüz elli milyon dolar hasılat yaptı.
On a little adventure together, and that adventure is gonna span seventeen years of music. How does that sound?
Ödüller ve albüm satışlarıyla rekorlar kırdı. Taylor Swift rekorlarına bir yenisini daha ekledi. Swift, altmış sekiz hafta zirvedeki yerini koruyarak Elvis Presley'i geçti ve Billboard albüm listelerinde en uzun süre birinci sırada kalan solo sanatçı oldu. Swift'in listelerde tüm zamanların en başarılı sanatçısı olmak için The Beatles'ın yüz otuz iki haftalık rekorunu geçmesi gerekiyor. Müzik yazarı Yavuz Hakan Tok, Taylor Swift'in başarısının ardında Amerikan müzik endüstrisinin gücünün olduğunu düşünüyor.
Vallahi şunu söylemek lazım. Amerika Birleşik Devletleri dünya müzik endüstrisinin e, en büyük, belki en iyi değil ama en büyük aktörü. Bunu kabul etmemiz lazım. Dolayısıyla e, pazarlama ve e, işte onu ondan bir gelir elde etme işini, müzikten bir gelir elde etme işini çok iyi biliyorlar.
iki bin yirmi üçteki dünya turnesinden o turnenin filmine, bin dokuz yüz seksen dokuz isimli albümünden ödüllere yılı başarılarla geçiren Swift, neden bu kadar seviliyor?
Enteresan çünkü bir dünya starı deyince aslında ilk aklımıza gelen Taylor Swift de olmaz. İşte Michael Jackson gelir, Madonna gelir belki ama Taylor Swift gelmez. Ee, sanıyorum Amerikan halkına, Amerikan kültürüne yakın şarkıları, işte bir de bu tüm rap, hip hop, e, trap furyası içerisinde tamamen söze ve melodiye dayanan daha az iddialı şarkılarıyla Taylor Swift'in kendine yarattığı alan, o ekonominin ve şeyin de tabii sektörün de desteklemesiyle o ticari e, başarıyı kazandığını düşünüyorum ben kendi adıma.
Nasıl ki Taylor Swift kariyerinin baharını yaşıyorsa bizim yerli piyasamızda da öyle müzisyenler var ki kariyerlerinde bahar gibi dönemler geçiriyorlar. Edis'ten Mert Demir'e müzik dünyamızda birçok isim yeni üretimlerini paylaşmayı sürdürüyor. iki bin yirmi üçe veda ederken yayımlanan ama etkisini bu yıl boyunca göreceğimiz yeni şarkılardan oluşan bir müzik turu var sırada.
Ah yok mu şu caziben, sabahı geceden o anlık ifaden, susuzluğun tasviri yok.
Sahne performansları ve projeleriyle geçtiğimiz yılın en çok konuşulan isimlerinden Edis, iki bin yirmi dörtte Ayyaş şarkısıyla girdi. Edis'le genç müzisyen Baran Mengüç'ü buluşturan şarkı etnik melodileriyle dikkat çekiyor.
Aşk gönlüm, deli gönlüm ayyaş, gönlüm sana ayyaş.
Ne kadar uzaksın, bu kadar yakınken.
Ateşe Düştüm, Dön Desem ve İkimize Birden üçlemesinin ardından Mert Demir yeni bir üçleme ile hayranlarının karşısında. Sanatçının sözü, müziği ve düzenlemesi kendine ait olan Cehennemin Dibi şarkısı yayınlandı.
Kesin ellerin elimde, bitmeyen bir nehir yok sana çizik.
Kullandık mı sence şansımızı sonuna dek? Nedense döndük birbirimize sürünerek. Bulduğunda başka kollarda yine kendini. Kaybettiğim ben değilim, kendi benliğimde.
Son yılların yükselen genç yorumcularından Güneş, pop albümünde öne çıkan Mahvet şarkısının rock versiyonunu müzikseverlerin beğenisine sundu. Berkin Laleli'nin düzenlediği şarkının video klibinin yönetmenliğini Emre Barut üstlendi.
Hiç yok muydu ki senin aklın? Demedim bana yalan sattın. Bir bariyer Dolu biz, arkasında aşkımız korkuya biz ettik bizimle duygular.
Heveslendim aşk diye diye, yola düştüm bin ümitle. Ellerim boş, kalbim öyle, her seferden başa döndüm.
Soner Arıca yeni yıla Bir Yolu Olmalı şarkısıyla merhaba dedi. Sanatçı, Vefasız ve Sebebimsin gibi klasik şarkılarının bestecisi Selim Aysan'la yıllar sonra bu şarkıda bir araya geldi.
Gülelim be, kapıda yatsan, kul köle olsan, yine de bazen olmuyor işte.
Yok kalamam kalamam dişi, ömrümü ömrümü bitirir, yine de bir gülsen dirilir.
Alternatif müziğin başarılı müzisyenleri Mavi Gri grubuyla Ufuk Beydemir'den sürpriz bir düet geldi. İkilinin Vazgeç Artık Rüyalarımdan düeti yayınlanır yayınlanmaz ilgiyle karşılandı.
Vazgeç artık rüyalarımdan, tıpkı benden vazgeçtiğin gibi. Acın kadarsın can vapurunda, sen olmadan da yaşayacağım seni.
Merak etme, artık seni unutuyorum.
Genç müzisyen Bilge Su, müzik yolculuğuna Kanar şarkısıyla devam ediyor. Sözlerini kendinin yazdığı şarkının müzik ve düzenlemesi Oğuz Çetiner imzası taşıyor.
Varsa hepsini akladım, oturdum bahçemde kendimi.
Şimdi sizi bu hareketli müzik turundan alacağız. Beyoğlu'nun ortasında yüz yıllık, asırlık bir binaya, Budva Apartmanı'na götüreceğiz. Zira orada Beyoğlu'nun artık en hareketli noktalarından biri var. bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren biriktirilen Türkiye İş Bankası Sanat Eserleri Koleksiyonu'na ev sahipliği yapan Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi'nin iki aylık ziyaretçi karnesi açıklandı. Müzeden yapılan açıklamaya göre Osman Hamdi Bey, Şeker Ahmet Paşa, Hoca Ali Rıza, İbrahim Çallı gibi pek çok sanatçının yaklaşık iki bin yedi yüz eserinin sergilendiği müzeyi iki ayda kırk bini aşkın kişi ziyaret etti. Müzenin giriş ücreti ise iki Ocak itibarıyla yetişkin ziyaretçiler için elli lira, öğrenci ve altmış beş yaş üstü ziyaretçiler için yirmi lira olarak belirlendi. Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi içerisinde dört ve beşinci katlarda kalıcı sergi Türk resmini izlemek, iki ve üçüncü katlardaysa süreli sergi İstanbul'un Resmi yer alıyor.
Ağrı'nın Doğu Bayezid ilçesinde bulunan ve UNESCO'nun Dünya Miras Geçici Listesi'nde yer alan Osmanlı Yadigarı Tarihi İshak Paşa Sarayı iki bin yirmi üçte yerli ve yabancı ziyaretçilerin yoğun ilgisine mazhar oldu. Çevresinde bulunan Ahmedi Hani Türbesi, Urartu Kalesi, Ahmedi Hani Müzesi ve Eski Bayezid Camisi ile yılın her dönemi ziyaretçi çeken saray, yıl içerisinde iki yüz on üç bin yerli ve yabancı ziyaretçiyi ağırladı. Osmanlı'nın Lale Devri'nde inşa edilen İshak Paşa Sarayı'nın yerleşkesinde cami, odalar, surlar, türbe, iç ve dış avlular, divanla harem salonları yer alıyor. İkonik çizgi kahramanlar Mickey ve Minnie Mouse'un telif hakları süresi doldu. Enzo Ferrari'nin hikayesine odaklanan Ferrari, Amerika Birleşik Devletleri gişesinde çakıldı. Ajandamızdaki diğer notların detaylarının yer aldığı haber turuyla tamamlıyoruz yılın ilk gece gündüzünü. Yeni günde görüşmek üzere.
Amerikan çizgi film kültürünün ikonik karakterleri Mickey ve Minnie Mouse'un telif hakları süresi doldu. B B C'nin haberine göre bin dokuz yüz yirmi sekiz kısa filmi Steamboat Willie'nin karakterleri Mickey ve Minnie Mouse, Amerika Birleşik Devletleri telif hakları süresinin doksan beş yıl olmasından dolayı kamu malı oldu. Telif haklarının ortadan kalkmasıyla eski karakterler istenen animasyon, ürün ve yaratıcı işlerde ortaya çıkan ürünün Disney malı olarak gösterilmemesi şartıyla ücretsiz ve izinsiz kullanılabilecek.
Aa, ne abarttılar hamileliği. Sen bir doğur bakayım, göreceğim ben çalışabilecek misin?
Aa, çalışırım tabii ya. Ben duramam ki yerimde.
<laughs> Aynen aynen çalışırsın lohusa depresyonunda.
Gupse Özay'ın senaryosunu kaleme alıp başrolünde yer aldığı Lohusa filminin fragmanı yayınlandı. Hamilelik dönemi ve lohusa bir kadının eşiyle yaşadığı maceraları konu alan film on dokuz Ocak'ta vizyona girecek.
Kızın moralini azıcık yüksek tutmak lazım. Hep hep böyle güzel güzel şeyler söyle.
Ne kadar yakışmış. Değil mi oraya?
Çocuğu sorarlarsa.
The corner races at you. You have perhaps a crisis of identity.
Ferrari'nin kurucusu Enzo Ferrari'nin hikayesine odaklanan Ferrari, Amerika Birleşik Devletleri gişesinde çakıldı. Noel günü sinemalarda gösterime giren film, haftayı dört günlük toplam altı milyon sekiz yüz bin dolar hasılatla kapadı. Kadrosunda Adam Driver, Penelope Cruz ve Shailene Woodley gibi yıldızları barındıran doksan beş milyon dolarlık yapım, bütçesinin ancak yüzde yedisini geri kazandırabildi.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.